Oy oy oy, yetişin yetişin.
Hayırdır teyzeciğim? Bir yerin mi ağrıyor?
Tıkandı, gene tıkandı. Mürt olmayasıca gene tıkandı.
Ne, ne, ne tıkandı teyzeciğim? Bağırsakların falan mı tıkandı?
Yok oğlum, benim bağırsaklarım değil. Lavabonun bağırsakları. Aman boruları tıkandı. Her yer pislik içinde. Kokudan geçilmiyor.
Olsun be teyzeciğim, tıkanan lavabo olsun. Allah senin bağırsak florana zeval vermesin.
Amin.
Bakalım mı şuna ha? Takım çantan falan var mı?
Var oğlum, gel.
Nerede bu doktor?
Gel abla.
Yeni doktor gelecek dediydiler.
Ölüyorum. Nerede kaldı bu doktor?
Gelir birazdan. Dün gece gelmiş. Burada kendisi. Gel otur ablacığım.
Ölüyorum kızım. Aa da sancı buradan giriyor, buradan çıkıyor. Sanki kızgın demiri buradan saplıyorlar, buradan çıkarıyorlar.
Ölüyorum. Elif! Elif yetiş, benim hanım rahatsızlandı.
Gel, gel otur.
Sancım var. Ölüyorum.
Ablacığım derdin ne? Söyle bana.
Sancım var.
Çok sancım var. Ne zamandır böyle?
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Rahat bırakın hastayı.
Tansiyonuna mı bakacaksın? Hasta sancım var diyorsun, onun tansiyonuna mı bakacaksın?
Allah Allah, size ne oluyor acaba? Lütfen açılır mısınız biraz?
Açılmam. Kadın burada karnım ağrıyor diyor.
Allah Allah, çattık ya.
Yetiş hemşire hanım. Oğlum ateşler içinde cayır cayır yanıyor. Şunun ateşine bak hele.
Tamam.
Tansiyon aletini unuttun. Tansiyonuna bakardın.
Neye bakıp bakmayacağımı size mi soracağım? Zaten şu halimize bak. Allah Allah ya.
Ablacığım bir bakayım. Hay Allah, çok yüksek. Hay Allah. Ateş ölçere gerek yok.
Allah aşkına siz kimsiniz ya? Kimsiniz?
Ah, doktor bey. Doktor bey.
Doktor bey mi?
Aa, siz Kenan Bey'le tanışmadınız mı? Bu arada elektrik işini bugün çözdürüyorum. Tam size söylediğim gibi ustayla anlaştım. Kesin bugün halledecek.
Ben şu üstümü başımı değiştireyim. Siz de her hastadan kan örneği alın. Bazı testler isteyeceğim. Ha bu arada hiçbir hastanın tansiyonuna bakmanıza gerek yok. Galiba bir salgınla karşı karşıyayız.
Salgın mı dedim?